Karaburun Turizm Eylem Planı, Ildırı Eylem Planı. Bunların hepsine ayrı ayrı baktığınız zaman işte dijital göçebe araştırması, yani işte geleceğin engelli dostu kentlerine dünyadan iyi uygulama örnekleri. Yani toplamına baktığınızda hakikaten bir akademik yıla sığmayacak çok acayip şeyler oluyor. Bazen hocam şu konuda bir araştırma yapar mısınız diyorum. Bir hafta sonra önüme böyle basılmış bir kitap koyuyor falan. Ne zaman yaptınız bunu? <laughs> Biz yaparız diyor. Onun için gerçekten teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, ama bir konuda karar vereceğiz. Yani şöyle işte katılımcılık baktığımız zaman insanlara hadi gelin beraber şehri yönetelim, ülkeyi yönetelim, kararları beraber verelim falan dediğiniz zaman şöyle diyorlar, biz size inanmıyoruz ki. Genelde böyle yani. Herkes oturduğu yerden inanmamakla ve umutsuzlukla çok meşgul. Hiç kimse şuna biz de el atalım, biz de işin bir parçası olalım diye düşünmüyor. Hiç kimse demeyeyim de yani oransal olarak bence çok az insan. Bence Türkiye'deki insanların konumum ve yaşım gereği bunu söyleme hakkına sahip olduğunu düşünüyorum. Bu eleştiriyi ben topluma yapıyorum. Herkes kendisiyle yüzleşsin. Eğer herkes böyle uzaktan sadece şikayet ederek, dedikodu yaparak seyirci pozisyonunda kalırsa bu ülkede hiçbir şey düzelmez. Katılmak zorundasınız. Sadece eleştirmek de olmaz. Ve iyi bir şey yapıldığında onun iyi bir şey olduğunu görüp, anlayıp takdir etmek de gerekiyor. Ve elimizde sahip olduğumuz nitelikli insanları, bilgi sahibi olan, deneyim sahibi olan, gerçekten çalışan, yani biz akşam bir yerde rakıları tokuşturup dedikodular yaparken evinde oturup bilgisayar başında sabahlara kadar çalışan insanlar var. Onları takdir etmeyi öğrenmesi lazım bu insanların. Kimse bundan asla rahatsız olmasın. Yani herkes çok böyle mükemmel bir kamu yöneticisi, kamu idarecisi, kamu çalışanı olamayabilir. Herkes şey olmak zorunda değil. Ama herkes iyi ve doğruyu takdir etmek zorunda, anlamak zorunda. Zorunda. Çünkü ben çalışmazsam, biz çalışmazsak, birileri çalışır, onlar düzeltir diye düşünüyorsak, çalışan ve bir şeyler için çaba gösteren insanlar takdir etmek gerekir. O yüzden yapılan şey, bunlar uyduruk şeyler canım, bunlar kimsenin işine yaramaz. Ne olacak? Boş ver, işte yapmış geçmişler falan. Yok öyle iş. Bakın ne yaptılar biliyor musunuz? Geçen yıl, bu yıl değil geçen yıl, Yamanlar'da yangın çıktı ya. Karşıyaka Belediye Başkanı iken ben de oraya yüzlerce, binlerce, binlerce ağaç diktim. Toplam yüz bin tane ağaç diktim Karşıyaka'da o zaman. Kaç tanesini kendi elimle diktim. O yangın o ağaçların bir kısmına da zarar verdi. İçim acıdı, çok üzüldüm. O üzüntüyle şöyle söyledim, dedim ki ya bu ağaçların bazıları kurtarılabilir mi acaba? Yani şöyle, Yandı bu ağaçların bir kısmı ama tamamen yanmadı. Bakıyorsunuz kısmen yeşil gibi duruyor. Ama orman mühendislerine soruyorsunuz. Diyorlar ki bunlar kurur. Niye kurur? Yandı ya ondan. Ya diyorum bak ben doktorum. Yani yanan her insan ölür diye bakıyor muyuz? Bakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Tedavi ediyoruz. Yani <laughs> yanıklarını tedavi ediyorsunuz. Yaralarının iyileşmesi için destekleyici şeyler yapıyorsunuz ve yaşıyorlar. Yoksa her yanan öldü dersek olur mu? <laughs> Ama inanın böyle dediler ki yanan her ağaç ölür. Dedim ki hayır, böyle olmaması lazım bu işin. Biz dedim bunların bazılarına yoğun bakım uygulayalım. Yoğun bakım uygulayalım ve bunları yaşamda tutalım, hayatta tutalım falan dedim. Tabii böyle fikirler olduğu zaman dönüyorum Koray Hoca'ya diyorum. Hocam diyorum, bunun bir yolu yok mudur? Bir baksanıza bunları gerçekten hani bizim gibi düşünen, gören insanlar yok mu diye söyledim. İstanbul'dan hocalar geldi. Değil mi? İzmir'den de bir sürü insan katıldı. Gönüllü arkadaşlarımız geldi. Eğitim verdiler, eğitim aldılar. Her bir ağaca tek tek bakıldı. Bu ağaçların e, hangileri yaşar, hangileri yaşamaz üzerine analiz yapıldı. Yaşama ihtimali olan ağaçlarla ilgili onların bakımı ile ilgili çalışma yapıldı. Ve o ağaçların e, bir kısmı yaşamadı, şey öldü, ölmedi ve yaşadı. O ağaçlar canlı kaldı yani. Bugün halen yaşıyorlar. Biz buradan neyi şey yapmak istedik? Her şeyi hemen feda etmeyelim dedik. Bilen insanlara, bilgiye, bilime yaslamak. Oradan feyz almaya çalıştık, katkı almaya çalıştık. Sonuçta ne yaptık? Bazı ağaçları yaşattık. Bu çalışmaların her birisi, kimisi maddi anlamda destek sağlıyor belediyeye, kimisi kaynakların verimli olarak kullanılması için çok yol gösterici oluyor. Kimisi <clears throat> yapılan hataları gösteriyor. Hata yapıyorsunuz diyor burada. Kimisi coğrafi planlamayı çok doğru şekilde yapmamızı sağlıyor. Daha çok hepimize bir şeyler öğretiyor. Hepimize aslında doğru çalışma yönteminin ne olduğunu öğretiyor. Doğru çalışma yöntemi oturup birbiriyle dedikodu yapmak değildir. Öğrenmeden, bilmeden uydurmak, ona buna iftira atmak da değildir. Doğru çalışma yöntemi, işi bilen insanlardan, bilim insanlarından bu işlerin doğrusunu öğrenmek ve onu deneyerek doğruluğunu ayrıca test etmek. Sonuçta eğer bu doğruysa bu doğruyu da sizden başka insanlara vermek, paylaşmak. Sonra hep beraber mümkün olduğunca çok insan olarak doğru yapar hale gelmek. Yani olması gereken bu. Dünyayı bu kurtarabilir ancak. Yani. Dünyayı sadece bu kurtarabilir. Yani başka türlü bir şeyin kurtaracağını düşünmüyorum. Eğer dünya lazımsa bize, sizlere, sizden sonraki nesillere tek yol bu. Bilgiye, bilgiye sığınacağız. Bilen, bilgi sahibi, çalışkan insanlara önce saygı duymayı, sonra onlara destek olmayı, sahip çıkmayı öğreneceğiz. Onlarla beraber çalışmayı öğreneceğiz. Destek, onlardan feyiz almayı öğreneceğiz.
Ee, ve işte şu anda olduğu gibi tahminler üzerine değil, rakamlar, veriler, bulgular üzerine çıkan sonuçlara bakarak analiz yapacağız. O analizin üzerine strateji belirleyeceğiz. O stratejiler üzerine eylem planı belirleyeceğiz. O eylem planlarını uygulayacağız, sonra onları test, testlerine, geri dönüşlerine bakacağız. Başarılı olup olmadığını test edeceğiz. Bütün bunlarda hepsinde e, şeysek, yani mutlaka iyi sonuca ulaşırız, mutlaka. Hata yapıyorsak döner geriye, tekrar nerede hata yaptık diye bakar, yine düzeltiriz. Hoş görünmek, gönüllere hoş gelen laflar etmek, güzel nutuklar çekmek güzel, iyi. Ama sorunu çözemedikten sonra gerçekten bunların bir anlamı yok. Böyle düşünüyorum ben. Kabul eden vardır, etmeyen vardır. Olaya bin bir türlü açıdan bakan vardır. Biz bu dönem şehrimizin bilgi sahibi insanları, deneyim sahibi insanları, hocaları, eğitimli insanları, iyi niyetli insanları, onlarla beraber, onlarla beraber bu şehri yönetmeye çalışıyoruz. Bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü sadece kendi aramızda dar kadroyla bu şeyleri yapmaya çalışmanın bize başarı getirmeyeceğini, sorunları çözemeyeceğimizi düşünüyoruz. Bunu lafta hani söyleyen çok var da biz bunu uygulamaya geçirmek konusunda gerçekten çok kararlıyız. O nedenle Turizm Konseyi, Tarım Gıda Konseyi, Girişimcilik Konseyi, duyduğunuz duymadığınız belki bunun gibi onlarca konseyi kurarak bu şekilde yönetiyoruz. Bir taraftan işe alımlarda bile yurttaşlarımızdan oluşan komisyonların gözetimini istiyoruz biliyorsunuz. Yakın zamanda nitelikli istihdam için kurslar açıyoruz artık. Kurslar üzerinden oluşturduğumuz havuzlardan istihdam yapacağımızı söylüyoruz. Çünkü samimiyiz. Doğru ve dürüst bir şekilde bu işleri iyi yapmaya çalışıyoruz. Başka hesabımız yok. Ee, ve ben İzmir'in duyarlılıklarına, İzmir'in e, aslında kendi kültüründen gelen bilgeliğine inanarak biraz güven talep ediyorum. Başka bir şey değil. Ee, kişisel olarak bana değil ama belediyede beraber çalıştığımız bu birbirinden değerli arkadaşlarımıza, hocalarımıza, onlar gerçekten e, İzmir'i seven insanlar, Türkiye'yi seven insanlar, dünyaya ve yaşama saygısı olan insanlar. E, zaten bilim insanları böyledir. Bilgiye ulaştıkça, bilgiyi e, özümsedikçe anlarsınız ki e, bireysel hırslarla değil, ancak kolektif bir e, yaşamın içerisinde huzurlu bir noktada olarak mutluluğu yakalayabilirsiniz. İzmir'in huzurunu, İzmir'in keyfini, İzmir'in tadını arıyoruz. Onun orada var olduğunu biliyoruz. Ee, onu beraberce yaşamak, o güzellikleri tekrar herkesin en iyi şekilde hissetmesini sağlamak için çaba gösteriyoruz. Bunları biraz romantik ifadelerle söylüyor olsam da İnanın hani bana deseniz ki en çok ne için mücadele etmeye değer? En çok bunun için gerçekten değer. Yani ben dünyanın çok güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin kültürüyle, çok kültürlü haliyle, tarihiyle böyle inanılmaz e, muhteşem coğrafi güzellikleriyle, tarifi olmayan pek çok kültürel özelliğiyle, gastronomisinden müziğine, işte edebiyatından resmine, aklınıza gelecek her türlü alanda müthiş o keyifli taraflarıyla çok güzel bir ülke olduğunu düşünüyorum. İzmir'in de bu çok güzel ülkenin en güzel köşesi olduğunu düşünüyorum. sekiz bin beş yüz yıllık tarihin içerisinde yaşanmış e, yüzlerce farklı medeniyet, e, on binlerce yıla sığmış e, çok bir sürü hatıra, bir sürü şeyin başlangıç noktası. Şu üzerine bastığımız toprağı hakikaten büyük bir saygıyla e, farkındalık içerisinde hissetmeliyiz diye düşünüyorum. Böyle bir şehirde, böyle bir şehirde yaşayan insanların e, bu dünyanın en duyarlı, en mutlu, en e, huzurlu insanları olmaları lazım. E, bunun için çöplerin toplanması lazım, yolların çukurlarının kapatılması lazım, körfezin temiz olması lazım, sular aksın, bilmem ne falan hepsini diyebiliriz. Bunu diyenler var biliyorum. E, tamam da <laughs> yani şöyle demek lazım. Şimdi çöpleri toplayınca gerçekten herkes iyi oluyor mu? Tabii ki bir sorun ortadan kalkıyor ama bitiyor mu yani? Bitmiyor. Başka bir şey buluyorsun. Ha bir dakika yollar. Onu da yaptık. Tamam. E kuraklık var. Yağmur yağsın. Yağmur da yağdı falan. Başka körfez temizlendi. O da temizlendi. O da temizlendi. Sorunlar bitmiyor. Anlatabildim mi? Yani mutlaka bir yerlerde bir şeyler e, istemeden de olsa sorun olacak. Ama e, neticede o sorunlarla başa çıkabiliyor muyuz? O sorunları alıp da hayatımızda etkisiz hale getirebiliyor muyuz? İşte bunun için bu yöntemler gerekiyor. Bunun için bize İzmir Planlama Ajansları gerekiyor. E, kamu hakkına sahip çıkan kamucu yöneticiler gerekiyor. Herkesin eşitliğini, iyiliğini, adaletini, mutluluğunu isteyen anlayışlar gerekiyor. Ve e, biraz sadece sahip olayım, zengin olayım, politikada şöyle başarılı olayım, ben şuraya aday olacağım, o yarışı kazanacağım, onu da döveceğim, onu da yok edeceğim falanın dışında, dışında e, İzmir'in gerçekten dokusunda, gene, genetiğinde olan o iyi insan olma, mutlu insan olma, başka insanlarla keyifli güzel şeyleri paylaşıp onun tadını çıkararak yaşama duygusunu hissetmek gerekiyor. Ben e, umuyorum, biraz bu sıcak ortamda uzattım ama hepiniz gazetecisiniz, bizim sesimiz oluyorsunuz. Artık buradan ne başlığı çıkarsınız, koyarsınız bilmiyorum. Orada herkes bir şey çekiyor. Ama neticede anlatmak istediğim şey, e, İnsanlarımızın e, güveniyle beraber katılım olursa eğer e, bizler çalışmaya devam edeceğiz. E, bu çalışmalar devam edecek. E, sizler de herhangi bir konuda e, bir araştırma yapılmasını isterseniz, bir veriye ulaşmak isterseniz gerçekten e, çok e, güvenebileceğiniz referans olarak görebilirsiniz Planlama Ajansı'nın e, üyelerini. E, İnşallah e, geçen sürenin sonunda şeyleri beraber değiştirdiğimiz zaman da doğru yapmışız diyebileceğiz. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar hocama ve değerli ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel çalışmaları yaptıkları için. Sağ olun.